İnternetin faydalarını saymakla bitmez. İnternet sayesinde bilmediğimiz bilgileri öğrenebiliyoruz. Sevdiğimiz şarkıları dinleyip sevdiğimiz filmleri de izleyebiliyoruz. Bunu yaparken de dünyanın en büyük arama motoru olan Google'ı kullanıyoruz. Google'da aradığınız kelimeler en net sonuca ulaşmamıza yardımcı oluyor. Ancak bazı kelimeler var ki asla yazmamanız gerekiyor. Bunu içtenlikle söylüyoruz. Lütfen bu kelimeleri Google'da aratmayın. Gerçekten kendinizi kötü hissedeceksiniz. İşte Google'da asla aramamanız gereken sekiz kelime. Trypophobia, tekrar eden desen fobisi. Küçük delikler kümeleri bulunan nesnelerin korkusu olarak da bilinir. Korkulacak bir kelime olduğu söylenemez. Fakat biraz tiksindirici göründüğünü söylemek lazım. Rahatsızlık edicilik düzeyi üst seviyede olmasıyla insanda baş dönmesine sebep verebiliyor. Özellikle Google resimlerde aramamanız gereken bir kelime. Hepimiz koalayı sevimli bir hayvan olarak biliriz. Tabi başına vet gelmesiyle birlikte karşılaştığımız şey bizi biraz şaşırtabilir. Viral olan o video sahte olduğu kanıtlanmış olmasına rağmen yine de Google'da karşılaşmak isteyemeyeceğimiz bir görüntü. Bunu yapanların niçin böyle bir şey yapmaya çalıştıkları da biraz düşündürücü tabii ki. Meat Spin, Türkçe karşılığı et çevirme diye gözüküyor. Bu kelime size mangal üzerinde çevrilen etleri ya da bir kasap dükkanını anımsatabilir. Fakat bu kelimeyi yazdıktan sonra karşınıza gay olan iki erkek çıkacaktır. Tabii o sakıncalı fotoğrafta çevirdikleri şey hiç de ete benzemiyor. Biraz anormal olabilir karşılaştıklarınız. Pişmanlık duygusu yaşamak istemiyorsanız bu kelimeyi aratmamalısınız. Wikipedia'ya göre elephantiasis özellikle bacaklarda ve erkek cinsel organlarında derinin ve altta yatan dokuların yoğunlaşmasıyla karakterize bir hastalıktır. Çıkan resim ya da fotoğraflar hiç de iç açıcı değil. Bu hastalık olabilir fakat bunlardan rahatsız olmamak elde değil. İnternet üzerinde iyi ya da kötü birçok görüntü var. Kötü bir gece geçirmek istiyorsanız bu kelimeyi yazdıktan sonra karşılaşacağınız görüntü sizlik olabilir. Hiç bakamayacaklar için söyleyelim. Küvette kusan bir kız var. Evet, olay sadece bundan ibaret.
Türkçe'ye çevirdiğimizde bomba talimatları diye karşımıza çıkıyor. Ne var bu kelimede diyebilirsiniz. Ancak siz bu kelimeyi yazdığınızda büyük ihtimalle hükümet ve C I A'ye kırmızı alarm vereceksiniz. Eğer evinizde bir gece vakti tutuklanırsanız bu sebeple de olabilir. Çünkü birçok insan Google'dan bombanın nasıl yapıldığını öğrenmeye çalışıyor ve öğrendikten sonra istemediğimiz bomba eylemlerini gerçekleştiriyorlar. Bunu önlem olarak bu kelimeleri yazan kişileri de takibe alınıyor. Ölüm birçok kişinin tatmak istemediği bir gerçek olsa da elbet o gün gelecektir. Google'a bu kelimeyi yazıp tıkladığınızda en başta ne zaman öleceğinizi tahmin eden bir sistem çıkacak. Doğum tarihinizi, cinsiyetinizi ve kilonuzu girdikten sonra karşınıza ne zaman öleceğinizi gösteren tarihi söyleyecek. Yakın bir tahmin size ölüm korkusu yaşatıp sinirinizi bozabilir. Sigaranın ne kadar zararlı olduğunu hepimiz biliyoruz. İçindeki o zehir akciğerleri mahvetmekte. O kadar kötü olan şeyin bir de nasıl gözüktüğünü izlemek hiç de hoş değil. Simsiyah bu görüntünün akciğer olduğuna ilk başta inanmayabilirsiniz. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videolara yorum atmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.